Selam sevgili yengeç burçları. Efendim kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili yengeçler. Umarım çok çok iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olur efendim. Ee, bugün sizlerle birlikte e, Kasım'a genel bir açılım yapacağız ama bunu Rumi Tarot'la yapacağız. Genelde ben zaten e, açılımlarımda sizler için tarot destemden genel bir açılım yapıyorum. Bu sefer de Rumi Tarot'tan yapmak istedim. Biraz da maneviyat olarak bakalım bize Rumi neler söyleyecek. Bilenleriniz bilir, bilmeyenleriniz için e, Rumi efendim Mevlana'nın Sufi öğretileri aracılığıyla geleneksel maneviyatın ortaya çıkartılmış halidir. Rumi e, tarotumuz. Evet, o güzel enerjilerinizi gönderin. Hemen açılımımıza başlayalım. İlk önce enerjilerden başlayacağız. Bir Kasım ayındaki enerjilerinizi alacağız. Sonra hemen Rumi'ye geçeceğiz sevgili yengeçler. Elbette ki abonelerime ve yeni abone olacak olan bütün canlara da niyetle. Evet, hadi bakalım. İlk kartımız sizin için gelsin. Güzel. Evet, bu ay yani Kasım ayında böyle e, bereket, bolluk, e, bir iyileşme, bir mutluluk kapısı. Bakın yani kariyerinizle olsun. Çok özür diliyorum. Kariyerinizle olsun. Bugüne kadar yapmak istediğiniz bir hedefiniz, hayaliniz varsa bu konuyla alakalı bir başarı, bir adım sizi bekliyor. Takdir görebileceksiniz ya da takdir edilmek isteyeceksiniz sevgili yengeçler. Bu enerjiler daha çok bolluk, bereket, başarı geldi, mutluluk geldi efendim. Çok güzel geldi. Enerjiler sizler için Kasım ayında sevgili yengeçler. Peki bakalım Rumi neler söyleyecek sizler için. Hemen Rumi açılımımıza da başlayalım. Evet, hadi bakalım ilk kartımız gelsin efendim. Evet. Sevgili yengeçler, bakın bugüne kadar adalet beklediğiniz, bakın direkt ilk kart adalet dedi. Adalet efendim, adalet bu ay sizin için çok önemli olacak. Beklediğiniz adalet varsa, yani bugüne kadar çabaladığınız, yorulduğunuz, uğraştığınız, emek verdiğiniz e, durumlar varsa e, sevgili yengeçler, e, buralarla ilgili E, buralarla ilgili e, beklediğiniz adaleti, istediğiniz adaleti sağlamak e, istiyorsanız bu adalet zaten size gelecek. Fakat diyor kartlarım burada. Fakat e, çok yorgun enerjilerdesiniz. Yoruldunuz. E, belki fiziken, belki ruhsal kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Belki bazı rahatsızlıklarınız olabilir sevgili yengeçler. Fakat e, diyor ki bu adalet e, sağlanacak. E, maddi iş konusunda bugüne kadar emek verdiğin ne varsa bununla alakalı müjde. Şöyle müjde. E, artık kafanızdaki, hayalinizdeki kurduğunuz durumlara e, bir başarı var, bir adım var buralarda. Bu adımla birlikte, atacağınız adımla birlikte e, çok güzel e, başarılar elde edeceksiniz. Ama kendinize güvenin. E, lütfen kararlı olun ve kendinize güvenin dedi Rumi sizler için sevgili Başaklar. Ay çok özür diliyorum yengeçler. Evet. Çabalamanız lazım. Ee, bakın aşıklar kartı da geldi burada. Ee, aşkla alakalı e, sıkıntılarınız varsa, bugüne kadar istediğiniz o aşk size gelmediyse ya da aşkınızla alakalı bir belirsizlik, net olmayan durumlar varsa buralar belirlenecek, netleşecek. Belki evlilik kararı alacaksınız arkadaşlar. Net bir adım atacaksınız. Bu doğrultu, doğrultuda e, biraz çaba, biraz daha e, çabalamak, çabalayacak olabilirsiniz. Bu istediğiniz durumlarla alakalı hem aşk hem kariyerle ilgili. E, bekleme süreci, süreçleri var. E, ama bu bekleme süreçleri e, bir e, buralarla alakalı bir yıkım yaşayabilirsiniz. Bugüne kadar buralarla ilgili karar verememişsiniz. Hep ikilemlerde kaldığınızı görüyorum bir şekilden dolayı. Net e, olacaksınız. Bakın e, evet net kararlar verebileceksiniz artık diyor e, kartım sizin için sevgili yengeçler. Devam ediyoruz. Evet bakın bu yıkımdan sonra, yani bu bekleme enerjisi, ardından bir yıkım, aşkla alakalı, kariyerle ilgili evet adım atmak istiyorsunuz, adalet yerini bulsun istiyorsunuz ama siz ikilemde olduğunuz için net kararlar veremediğiniz için hep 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 e, araya bir şeyler girmiş diyor Rumi. O yüzden siz net olmadığınız için tabii ki de evren ya da Allah e, net olmadığınız için net olarak bugüne kadar gelmemiş bunlar size.
O yüzden bu yıkımı yaşamanız lazım. Bir bitiş, bir sonlanma yaşamanız gerekiyor ki artık siz netleşin diye e, ilahi yaratıcıdan ya da neye inanıyorsanız hiç fark etmez. Evren, Allah, yani inancınıza göre alın, hiç fark etmez. Önemli olan maneviyat arkadaşlar. Bu yıkımdan sonra siz kendinize geliyorsunuz. Ondan sonra böyle bir dikleniyorsunuz, güçleniyorsunuz, ayağa kalkıyorsunuz. Bir disiplin, bir güce geliyorsunuz. O ikilemlerden kurtuluyorsunuz. Kararlar veriliyor, alınıyor. Çok güzel dedi. E, o karara doğru, hedefe doğru ilerliyorsunuz. İşte o zaman e, bir padişah edasıyla yola devam edeceksiniz dedi sevgili e, yengeçler sizler için Rumi bize. Peki iyileştirici şifa kartlarım ne söylüyor efendim? Hemen mesajınızı alalım. Ve sonunda çıkmaz sokak. Seçtiğin yol seni bütünlüğünden uzaklaştırıyor. Buralara manevi olarak dikkat edin bu ay. Ee, eğer ki bir yoldaysanız, yani şu anda ki yolunuz, durumunuz, rutinünüz e, sizi sıkıyorsa, sizi bunaltıyorsa şu andaki yaptığınız neyse, buralardan çıkmalısınız, buralardan uzaklaşmalısınız diyor. Yani buralardan uzaklaşırsanız o hedeflerinizi gerçekleştireceksiniz dedi efendim. E, kartlarım sizin için sevgili yengeçler. Kolektife şifa olsun, açılımımız bu yöndeydi sizler için. Ee, bu açılımla uyumlanmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın sevgili canlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Başka açılımlarda görüşmek üzere sevgili yengeç burçları.